Merhaba, bu videomuzda KOBİ MRP yazılımında bulunan fabrika tanımları ve atölye tanımları alanlarını örnek uygulama üzerinden inceleyeceğiz. Bunun için öncelikle kartlar sekmesinden fabrika tanımlarına tıklıyoruz. Gelen arama ekranında sol alt köşede bulunan ekle butonuna tıklıyoruz. Şimdi örnek uygulamamıza bakalım. ID kısmının kayıt işlemi sonrası otomatik olarak tanımlanacağı belirtilmiş. Fabrika adını EYAZ Teknoloji AŞ olarak giriyoruz. Bunun için adı alanına ilgili adımızı kopyaladık. Daha sonrasında şube bilgisinin ve diğer bilgilerimizin girişini yapıyoruz. Şube bilgisi alanından merkez şubeyi seçtikten sonra ülke kısmından Türkiye ve şehir olarak Eskişehir'i seçtikten sonra ilçe alanından Odunpazarı ilçesini seçiyoruz. Tekrar uygulamamıza dönecek olursak mahalle alanından 75. Yıl Organize Sanayi Bölgesi'ni ilgili alanımıza yazdıktan sonra cadde ve sokak alanlarına uygulamamızda belirtilen bilgileri giriyoruz. Daha sonrasında posta kodu, telefon numarası ve e-posta gibi bilgileri ilgili alanlara giriyoruz. Ve tekrar uygulamamıza bakacak olursak ilgili yetkililerimizin seçimini yapmamız istenmiş. Bunun için yetkili alanından Cevdet Personel, üretim yetkilisi alanından Mehmet Personel ve satın alma yetkilisi alanından Can Personel, sevkiyat yetkilisi alanından Yusuf Personel seçimlerini yaptıktan sonra fabrika tanımlama işlemini gerçekleştirmek için kaydet butonuna tıklıyoruz ve kayıt eklendi uyarısını alıyoruz. Dilerseniz geri dönüp kaydımızın kontrolünü sağlayalım. Bul butonuna tıkladığımızda oluşturmuş olduğumuz fabrika kaydımız listelenmiş oldu. Bir de uygulamamızda yer alan fabrikamız için atölyelerin tanımlanması işlemini gerçekleştirelim. Bunun için kartlar sekmesinden atölye tanımlarına tıklıyoruz. Açılan arama ekranında yeni bir kayıt oluşturmak için sol alt köşede bulunan ekle butonuna tıklıyoruz. Bu alanda uygulamamıza bakacak olursak örnek atölye 1 alanında fabrikamız ve atölye adımız belirtilmiş. Bu alanda adı alanına anakart montaj atölyesini yazdıktan sonra yetkili alanından yetkili seçimini yaparak sarf depo, üretim deposu ve ham madde deposu gibi depolarımızın seçimini yapıyoruz. Uygulamamıza bakacak olursak sarf depomuz anakart montaj deposu, üretim depomuz ek depo ve ham madde deposu malzeme deposu olarak belirtilmiş. Ham madde deposu bu ürünü üretmek için ham maddeyi temin ettiğimiz yer anlamına gelmektedir. Ham madde için malzeme deposunu seçtikten sonra sarf deposu bu ham maddeleri sarf edip ortaya bir ürün çıkardığımız depo anlamında kullanılmaktadır. Bu alanda anakart montaj deposu seçimini yaptıktan sonra üretim deposu alanından ek depo seçimini yapıyoruz. Daha sonrasında kaydet butonuna tıklayarak birinci atölye kaydımızı başarıyla oluşturmuş oluyoruz. Yeni bir atölye kaydı oluşturmak için altta bulunan yeni butonuna tıkladığımızda yeni kayıt ekranına ulaşmış oluyoruz. Fabrika alanından yine ilgili fabrikamızı seçtikten sonra adı alanına uygulamamıza bakacak olursak kasa montaj atölyesi olarak giriyoruz. Yetkilisi alanından Burçin personel seçimini yaptıktan sonra Sarf depomuzu, kasa montaj deposu, üretim deposunu, ekran montaj deposu ve ham madde deposunu ek depo olarak seçiyoruz. Yine kaydet butonuna tıklayarak atölye kaydımızı oluşturmuş oluyoruz. Üçüncü atölyemizi eklemek için yeni butonuna tıklıyoruz. Bu alanda tekrar uygulamamıza dönecek olursak, üçüncü atölyemizin adını ekran montaj atölyesi olarak yazıyoruz. Daha sonrasında ilgili seçimleri yapmak için yetkilisi, sarf deposu, üretim deposu ve ham madde deposu gibi bilgileri yazılımımıza işliyoruz. Yetkilisi alanından Tuğçe Personel, sarf deposu alanından ekran montaj, üretim deposu alanından test deposu ve ham madde deposu alanından ekran montaj deposu seçimlerini yapıyoruz. Daha sonrasında yine kaydet butonuna tıklayarak atölye kaydımızı oluşturmuş oluyoruz. Dördüncü ve son atölyemizi oluşturmak için yeni butonuna tıklayarak yeni atölyemizin adını ilgili alana giriyoruz. Yetkilisi alanından Cevdet Personel seçimini yaptıktan sonra uygulamamıza bakacak olursak sarf deposu, üretim deposu ve ham madde deposunu ilgili alanlara giriyoruz. Sarf depomuz, test deposu, üretim deposu olarak mamul deposu ve ham madde deposu olarak test depomuzu seçiyoruz. Kaydet butonuna tıklayarak ilgili fabrikamız için atölyelerimizin kayıtlarını oluşturmuş oluyoruz. Atölye kayıtları alanında tanımlamış olduğumuz atölyelerimiz bu alanda listeleniyor. MRP2 üretim yazılımında fabrika ve atölye tanımlamaları genel olarak bu şekildeydi. Sizler de fabrika ve atölye tanımlamalarınızı bu şekilde yapabilirsiniz.